Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Aksoy. Demir kontrollerimizden sonra bugün beton döküm günü ve betonlarımız dökülmeye başlanacak. Tabliye betonlarımız için bugün dört yüz metreküplük bir beton dökümü planlanıyor ve bunun için de iki adet pompa getirildi. Bu pompaları ve kurulumları size gösterdikten sonra beton dökümümüze hep beraber başlayalım. Bizim binamızın sol ve sağ tarafına iki adet otuz sekiz buçukluk pompalarımız kuruluyor. Bu ön cephe kısmımız kırk dört metre olduğundan dolayı tek bir pompa bütün alana yetmiyor ve tek pompayla döküm hızımız yavaş oluyor. Ondan dolayı iki adet pompamız kurulup sol taraftan bir kısmı, sağ taraftan bir kısmı dökülecek. Döküm işlemlerini üst taraftan size döküm başlayınca devam edeceğim. Ustalarımız üst tarafta betonun gelmesiyle beraber kirişleri basmaya başladılar. Kirişler doldurulup ardından tabliyenin de doldurulmasına geçilecek. Şu anda yaklaşık elli metreküpteyiz. Zaman içerisinde düzene girdikçe saatlik dolum hızımızın yüz yüz yirmi metreküpe kadar gelmesini bekliyoruz. Arka tarafta ise ustalarımız güvenlik halatlarını gerip kemerlerini bağlayıp üst taraftaki kiriş imalatına başladılar. Vincimiz de alt taraftaki donatıları üst taraflara kiriş imalatlarına ileterek süreci devam ettiriyorlar. Alt kısımda ise kuru gelen beton bizim merdivenlerimize basılıyor.
Beton sıvı yala. Kestim kestim.
Ustalarımız merdivenleri sırayla bu boşluklardan indirip pompayı beton dökümüne.
Gürültüye gerek yok. Ya sıvı zaten beton. Ne istersin bu mu?
Kirişlerimizin dolum işlemi devam ederken doldurulan kirişlerin ardından bizim tabliyemizin betonunun da dökümüne devam edildi. Beton dökümünde şurada bir önceki videoda da gösterdiğim çubukları, kot çubuklarımızın hizasına betonlarımız getirildi. Bu kot çubukları yan tabliyeden ve alt taraftan alınan kotların şurada olduğu gibi Demirlerimize kot verilmesiyle oluşturuldu ve beş metrede bir ufak sehpalar yapılarak tabliyelerimizin ortasına bu şekilde kot alanları oluşturuldu ve doldurulduğunda bu kısma kadar beton geliyor. Pompamız az önce ilk tarafa göre yer değiştirdi. Baş taraftaydı, orta tarafa alındı. Çünkü tabliye genişliğimizden dolayı orta kısma beton yetişmiyordu. Yeni kurulum sonrasında yine köşe taraftan beton döküm işlemine devam edilecek. Tabliyemizin sağ tarafında da yine kirişlerimiz doldurulmuş. Beton dökümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda iki yüz elli metreküp civarındayız. Beton dökümümüz artık yarılandı ve önemli bir kısmını geride bıraktık. Önemli olan bizim bu kirişlerimizi doldurup düz zemine geçmemizdi. Bunu tamamladıktan sonra seri şekilde dolarak bütün tabliyemizin dolumu gerçekleştirilecek. Ayrıca de biraz önce göstermiş olduğum merdivenin mala yardımıyla tesviyesi yapıldı, dolduruldu ve bu merdiven işlemimiz de tamamlanmış oldu. İleride gördüğünüz gibi ustalarımız dökümüne devam ediyorlar. Artık beton dökümümüzün sonlarına yaklaştık. Şu kısımda sadece iki mikserlik bir betonumuz kaldı. Alt tabliyede buranın bir altında olduğu gibi burası da büyük ihtimalle üç yüz seksen metreküpte tamamlanmış olacak. Tesviye işlemlerinden sonra bu katımızın artık imalatı tamamlanmış olup yarın üzerine çıkmaya hazır hale gelecek ve artık kolon donatılarımızı dikmeye başlayacağız. Şu karşı tarafta gördüğünüz bu değil, bir arkasında olan kirişimizde ise bugün donatı imalatlarımız devam ediyor. İmalatlarımız buradaki kolon tamamlandıktan sonra betonu döküme hazır hale gelecek. Şantiyemizin son durumu da bu şekilde. Son arabayla beraber beton dökümümüz tamamlandı. Toplamda yaklaşık olarak bin yüz metrekarelik bir alan beton dökümü sona erdi. Dilatasyondan geri kalan kısmın ise imalatları yarından itibaren devam edecek.
Bugün Güney Mobilya şantiyemizde imalat sürecimizi sizlerle beraber paylaştık arkadaşlar. Bir sonraki videolarda artık kolonlarımız tamamlanacak ve artık burada herhangi bir kolon dökümü gerçekleşmeyecek. Üst taraftaki çatı imalatları ise birkaç hafta sonra beton işlemlerimiz bittikten sonra çatı imalatı kısımlarına girilecek. O kısımlarda da yine size detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdilik herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.